Kanal tanıtımıyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Emir Özkara kanalını tanıtıyoruz arkadaşlar. Ee, sizin de e, kanalınızı tan tanıtmamı istiyorsanız arkadaşlar abone olmanız yeterli arkadaşlar. Bugün abonemiz Emir Özkara'nın kanalının tanıtımını yapıyoruz arkadaşlar. on beş abonesi var. Ee, bu arada videoyu da şey e, çocuklara uygun yapmayacağım arkadaşlar. <laughs> Açıklama açıklamanın pek böyle şey olduğunu, e, videolarla ilgili olduğunu söyleyemem arkadaşlar. E, kanala arkadaşlar tavsiyem e, abone olun. E, şu an video abone yok ama arkadaşlar. E, kanal tanıtımı böyle arkadaşlar. E, bugün Emir Özkara kanalının tanıtımını yaptı arkadaşlar. Dediğim gibi sizin de tanıtımımı yapmamı istiyorsanız abone olmanız yeterli. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.